Selamlar herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü Modlu Survival sanırım dördüncü veya üçüncü bölüm olması gerekiyor. Ve biz bu bölümde yazın sonlarındayız. Yaz bitmek üzere. Ee, yeni bir sezona gireceğiz birazdan. Yani yaklaşık dört bölüm sonra. E, dört bölümde, pardon dört bölüm diyorum. dört gün son, pardon altı gün sonraymış. altı gün sonra sonbahar ayına gireceğiz. Sonbahar ayına girmeden önce e, şöyle arka planda yapmamız gereken şeyleri söyleyeyim. Ben normalde taş kullanacaktım fakat taş tuğlası duvar tarzı şeylerden kullanmaya karar verdim. Bunları kullanmak daha mantıklı geldi. Tam şu hizadan şuraya kadar çekeceğim. Buraya kadar çekeceğim. Buraya arka bahçe yapacağım. Küçük bir kısmına tarla olacak. Bir kısmında da işte e, oturma yeri, oturma alanı, çardak tarzı şeyler yapmayı planlıyorum ve kapalı olacak. E, dışarıdan gözükmeyecek. üç blok yüksekliğinde olacak. Herhangi bir yaratık saldıramasın diye bu şekilde yapacağım. E, aslında şurayı şu şekilde bir blok daha büyütüp bu kısmı da alabiliriz, dahil edebiliriz de çok emin olamadım. E, neyse onu düşünürüz. E, onun haricinde bir şey yaptım mı? Çok da bir şey yapmadım. Ekinlerimiz büyüyor çünkü aradan <laughs> çok bir süre geçmedi benim için. Sizin için muhtemelen bir hafta belki bir ay kadar geçmiş olabilir ama e, benim için sadece birkaç dakika geçti. Önceki bölümden bu yana. Devam etmek istiyorum çünkü ne kadar daha fazla stok video yaparsam benim için o kadar iyi olur. Çünkü ben önümüzdeki birkaç hafta boyunca falan bayağı bir meşgul olacağım. Çünkü dediğim gibi yirmi bir veya yirmi iki gün boyunca Game Jam'e katılmadan önce bir kendime alıştırma yapacağım. Zaten yedi günü bunun Game Jam'le geçecek. dört günde, yani önümüzdeki dört gün sonra sınavım var. Sınavımla uğraşacağım dört günde. Onun haricinde de pek fazla zamanım olmayacak oyun oynamak için. Zamanım olduğu süreç içerisinde elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum şu anda. Diyeceksiniz ki niye sınavına çalışmıyorsun da oyun oynuyorsun? Çalışasım gelmiyor ya. Ona da ben pek cevap veremiyorum şu anda. Hak veriyorum size. Çalışmam gerekiyor sınavıma. Ama içimde bir hevessizlik var ders çalışmak adına. O sebepten ötürü çalışmıyorum. Bu arada bu şekilde sağa doğru kaydırdım birazcık daha. Onun sebebi de alan yetersiz geldi gözüme. Büyük olsun alanımız. Hem tarlamız olsun hem oturma alanı yapacağım böyle küçük çardak tarzı. Orada başladım mesela videoya. Bu arada arkamdaki toprak alanı kırmam gerekiyormuş. O kötü oldu. Ee, olmadı ben o alanı kırayım hızlıca. Sonra videoya devam edelim. Aslında köşelerine tahta koyulabilir. Köşelerimize tahtalarımızı ekleyelim. Aynen. Böyle çok daha güzel durdu. Tam şu kısmı küçük bir çapayla tarlamsı bir sistem yapmamız gerekiyor. Fakat su koymadığımız için bunların hepsi bozulacak. Su lazım bize. Ne kadar çok tarlamız olursa o kadar iyi. Çünkü kış geçireceğiz. Şöyle buraları da çapayla sürelim. Bu kısımda sadece bir tane olacak bundan.
Onun dışında bir, iki, üç, dört. Buraya başka tarla koymayacağım. Şu kısmı çardak yapacağım. Çardak tarzı bir oturma sistemi yapacağım. Orada oturacağız. Eşyaları içeri getirmedim. Sadece yatağımı getirdim buraya. Başka herhangi bir şey getirmedim. Yağmur efekti daha bir hoşuma gidiyor yani. Shader'da normalde ben Minecraft'ın yağmurundan nefret ederim. Hatta bakmak bile istemem. Ama bu Shader'ın yağmuru gerçekten gözüme hoş gözüktüğü için yağmurun bitmesini istemediğim oluyor bazen. O sebepten ötürü uyumamaya da çalıştığım oluyor çoğu zaman. Yani aslında girişi bu evin içerisinden verdik ya, evin dışarısından vereceğim. Yani şuradan girelim. Buradan bu kapı açalım. Sonra buradan çıkalım diye. Konsept var demiştim ya. Buradaki giriş buradan gelecek. Bu konsepti bozmak istemiyorum. Yani sıcak hava, soğuk hava konseptini bozmak istemediğim için girişi bu bölgeden yapacağım. Buradan şu şekilde yukarı çıkacağız. Ve bunları tabii ki de bundan yapacağım. Evet, Pillager'lar geldi duyduğunuz üzere. Ha, bir dakika, onlar bana vuracak. Neyse. Ha, öldürebilecek miyim? O da var. Bir dakika, ölmeyeyim. Pillager'lar çok rahatsız etmeye başladı ya. Ya sürekli vardiya olarak gelmeleri iyi değil bu pillager'ların. Evet, arbalet düştü. Güzel. E, kötü kehanet şişesini bu arada önceki köyden bulmuşum. Bir tane daha kötü kehanet şişesi var bende. E, öbürünü de köyden buldum. Şurada bir yerde pillager vardı. Nereye gitti görmedim onu ya. Evet, o zombilerin nereye gittiği yer varsa oraya gitti muhtemelen. Evet, kötü kehanet düştü. Kaç düştü? üç. İki tane kötü kehanet üçüm oldu. Bir tane daha var. Öbür köyü bunlar tekrar devreye gelmişti. Bir de oradan düşmüştü. Toplamda kötü kehanet dört oluyor sanırım. Bunlar birleştiriliyor mu bilmiyorum ama umarım birleştiriliyordur. Diğeri nerede? Diğerinin yanına atalım. Şunun içinde mi? Aynen, bunun içerisinde. Bunu da bunun içine atalım. Flamayı da bunun içine atalım. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Arbaletimiz var. Güzel oldu. Arbalet yine işimize yarar. Evet, bu bölümde dediğim gibi çardağı yapacağız da. Ya bu çok güzel durmadı sanki ya. Buraya başka bir sistem yaparız. Siz hatta önerirsiniz ama birkaç bölüm sonra yapabilirim. Ee, önerirseniz buraya daha güzel bir korumalık sistemi yaparız. Buraya açılan kapı. Ya şu güzel oldu. Buraya açılan kapıymış gibi durdu ama buraya nasıl bir şey yapılır bilmiyorum. Çok da e, aklıma fikir gelmiyor. Ama buraya bir tane çardak yapacağım. Çardak kaç blok olur? Çok dışarıya vermeyelim. bir, iki, üç. Olmadı. üç yapamadım bir türlü. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş. Burayı da bu şekilde yapacağız. Yani çok kötü durmadı. Çok güzel değil eyvallah ama çok da kötü değil. Tam buraya da şöyle bir alan koyacağız.
Tek giriş bölgesi olacak. O da buradan, ön taraftan. Şuraya oturma alanları. Şöyle saman balyası yiyalım. üç blok olsun. Ve bu bölgeye de bir adet. Tamam, bunlar birleşmiyorsa çok iyi. İki tane buradan koyalım buna. Şöyle bir tasarım benimsenebilir aslında. Birleşmesinler diye. Hem de birleşmemiş olurlar onlar. Bu şekilde bacağı. Küçük ev tarzı mangal sistemi işte. Tamam. Şurayı da şöyle kapatıyorlar genelde. Önüne koyarız. Buraya da bir tane kamp ateşinden pişmek üzere olan birkaç tane etimizi atalım. Ve mangalımızın keyfini çıkaralım. Bir yandan bunlar pişe durur. Hem de biz de diğer işlerimizi hallederiz. Burası oldu. Burası da oldu. Ya bu çok güzel durmamış olabilir. Evet farkındayım. E, bu da çok güzel durmamış olabilir. En azından bir şeyler denedik. Çok aşırı hoş durmasına gerek yok. Aa bak mesela bu geçiriyor mesela Minecraft'ta. Buna gerek yok. Bunu beşe beşten düşürebiliriz. Hatta bunu bu solu da kaydırabiliriz. Ee, gelecekte yapılacak şeyler. Hatta belki şurasının zaten <laughs> on blok olmasını istiyordum. on blok olması için bunu bir blok daha büyütebilirim. Bilmiyorum. Bakalım. Bak, buraya başka ne yaparsın? Şurayı açarsın. Yığıntı yaparsın. Biraz malzeme yığarsın böyle. Aynen. Böyle malzeme yığarsın. Onun dışında şurayı açacaktık zaten. Maalesef hocamı kaybettik. Abi bu bölüm birazcık daha böyle bahçe işleriyle uğraşma tarzı olur ya. O tarz bir şey oldu. Bölüm bitmeden şurada gidelim. Hem mangalımızı da yemiş oluruz. Şuradan mangalımızı da yiyelim. Son yaz gecemizi sizinle beraber son mangalımızda geçirelim. Bu son yaz gecesi mi? Yok, son yaz gecesi değil ama son yaz gecesi olmak üzere. Şöyle mangalımızı alalım buradan. Mangal varsayalım bunları. Şöyle oturalım buraya. Ve buranın içerisine bir adet fener koyacağız. Şu şekilde. Çok güzel oldu. Bir yandan da etimiz pişsin. Bir adet çiğ eti, eti koyalım. Koyun etlerimizi de koyalım. Hem koyun eti yeriz hem de inek etimizi yeriz. Bir yandan da koyun etini yelpazemizle sallıyormuşuz gibi olsun. Hatta onun için şöyle yapalım. <laughs> Buğdayla yapalım. Sağ klik. Şöyle. <laughs> Şöyle yapayım hatta. <laughs> Evet şu an yelliyorum arkadaşlar. Bölüm bitmeden önce böyle bir şey yapmış olduk. Gece de bitirdik maalesef bölümü. Olsun. Yaz akşamlarının sonuna geldik. Şöyle dördüncü gündeyiz. Muhtemelen bir sonraki bölüm yaz akşamının sonunda olacak. Daha doğrusu yaz akşamı değil, sonbahar akşamının başında olacak. Şöyle bir yandan koyun etimizi yiyelim. Evet. Bir tane de bifteğimizi yiyelim. Evet. Ya aslında şuraya bir tane eşya çerçevesi koyup buraya bir tane biftek koyulabilirmiş. Güzel durmuş. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bu bölümde de şöyle gösterelim. Yani şu kadar bir şey yaptık. Çok bir şey yapmadık. Daha güzel şeyler yapılabilirdi. Evet farkındayım. Yani çevreyi dolandık. Şöyle çevreyi yaptık. Sonra burayı yaptık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Şunu yaptık. Bunu buraya taşıdık. O kadar. Çok da bir şey yapmadık. Olsun. E, bence yeterliydi bu bölümlük. Daha aklıma yapacak güzel şeyler var. E, daha güzel şeyler yapacağız bir sonraki bölümlerde. Bu bölümde bu işi çatımızın tepesinde bitirelim. Aa düştüm. Neyse, çatının tepesinde bitiremiyorsak o zaman oturarak bitirelim şöyle.
Kendinize dikkat edin. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde muhtemelen şu yerleri falan ben değiştirmiş olurum. Şu tasarımı birazcık daha güzelleştiririm. Daha güzel durur. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. <laughs> Neyse bu seferlik böyle olsun. Neyse kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.